Evet, iki çöp kutusu aldık. Birisi Follow Me, birisi Baysan. Baysan'ı aldığımızda diğeri tutukluk yaptı, değiştirmek zorunda kaldık. Bu 4 pille çalışıyor Baysan olan 20 litre. Bu 2 pille çalışıyor. Bakın şöyle açtığımız zaman belli bir şeyden sonra kapanıyor. Işıklandırması var içinde. Bunda ışıklandırma yok. Takılmadan ikisi de çalışıyor. Birisini tuvalet, birisini mutfak için kullanacağız. Gayet şık ve kullanışlı.